Diye arabayı mı
Günaydın. Şu o ne falan filan. Burada varsa yok oraya.
Ayarlamamış ya bunlar.
Bu güzel günlerde böyle belediyemizin yapmış olduğu, Muratpaşa Belediyesi'nin hazırlamış olduğu bu etkinliğe katılmaktan onur duyuyoruz. Tüm arkadaşlarımızla birlikte her yıl mümkün olduğu kadar katılmaya çalışıyoruz. Dileklerimizi gördüğünüz gibi hazırlıyoruz ve bunu belediyemizin vermiş olduğu özel kağıtlarla, suda eriyen, çevreyi kirletmeyen kağıtlarla birlikte atıyoruz.
Her şey gönlümüzce olsun. Dileklerimiz kabul olsun. İnşallah. Kötülüklerden uzak kalalım. Dileklerimiz kabul olsun, kötülükler bizim olsun.
Evet, bütün Doğu coğrafyasında, bütün Asya'da Hıdırellez, baharın uyanışı, hayatın devir dayımını simgeler. Aslında hep pozitif, barışı, sevgiyi, saygıyı, güzel duyguları, kabul olacak dilekleri, hayattan, evrenden, yaradandan istenen, herkes kendi duygu ve düşüncesine göre Dileklerini iletir. O dileklerin kabulüne dönük bir tarih olarak hep bilinir. Hep pozitif bir tarih. Biz de bunu geleneksel hale getirdik. Komşularımızın talebiyle. Bu yılda denize açıldık. Eriyen kağıtlarımıza dileklerimizi yazdık. Denize bıraktık. Tabii en genel anlamda ülkemiz için, şehrimiz için, insanımız için sağlık, huzur, mutluluk, barış diliyoruz. Birazdan da Üç Fidan Parkı'na geçeceğiz. Uzun yıllar önce haksız, hukuksuz bir şekilde kaybettiğimiz genç insanlarımızı, elimizden alınan genç insanlarımızı anacağız. Hepsi bir arada. 6 Mayıs çok önemli bir gün.
Neler neler duygularımla yazdım. Yanlış gelirse yapmayayım diye alıyorum. Aha. Çok teşekkür ederim.
Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışıyoruz. Acil servis ve diğer ekip arkadaşlarımız var. Bütün hastane ekip arkadaşlarımızla bu etkinliğe katıldık ilk kez. Çok memnunuz. Bizim için değişik bir etkinlik oldu. Başkanımızı görmüş olduk yakından, tanıştık, fotoğraf çekildik. Dileklerimizi diledik, attık. İnşallah hepimizin kabul olur. Mutluyuz, güzel. İkramları var.
Çok özel değilse bugün neler diledik onları öğrenebilir miyim?
Bugün neler diledik? Önce sağlık diledik tabii ki. Ailemizle, vatanımız için birlik, beraberlik, bütünlük diledik. Onun dışında tabii ki ben bekarım, <laughs> evlilik diledim. Onun dışında tabii ki hayırlı bol kazançlar diledik. Vatanımız, milletimiz için güzel şeyler diledik. Savaşlar olmasın diledik. Hepsini yazdık tek tek. Ben uzunca bir kağıt yazdım ama genel oldu birazcık benimkisi. Herkes için, arkadaşlarım için, ailem için dileklerde bulundum. Umarım güzel olur. Dileklerimiz kabul olur. Herkesinkin kabul olmasını diliyorum. Bir belediyenin böyle bir etkinlik düzenlemesi gerçekten insanlar için muhteşem bir birlik, insanları bir araya toplamak. Zaten Hıdırellez biliyorsunuz dünya genelinde kabul edilmiş, yani bütün dünyada kutlanan bir şey, bir etkinlik bu. İnsanları bir araya getirmek, güzel dilekler dilemek, doğaya, dünyaya güzel enerji yaymak, grup halinde yani toplu halde güzel, güzel enerji yaymak için düzenlenmiş bir etkinliktir. Belediyenin bunu düzenlemiş olması ayrıca bizi sevindirdi. Bizlerin yanında olduklarını bilmek, bizlerle birlikte olduklarını bilmek daha da mutlu etti bizi.
Abi şuna bir şey yapacağım mı?